Şimdi hanımlar, ben hoş geldiniz kanalıma. Bu arada e, Rabbim cümlenize sağlık, sağlık, afiyet versin. Hanımlar, bu şekilde ben çantamın kenar kısmını bitirdim. Birkaç sırada sizle beraber buradan öreceğim. Onu da göstereceğim hanımlar. E, ipimiz makrome iplerinden. E, markası da şöyle göstereyim size. Bu şekilde markası da istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Tığım da iki buçuk numara. Ee, ve şurada aparatlarım var. Çantamı e, bunları takmak için aparatlarım var. Ee, şimdi e, ben şöyle kapağını da ördüm. Kapağını anlatacağım tekrar. Çünkü biz kapağını bir sıra daha yapacağım. Ya da yapmayacağım, bilmiyorum. Şurayı bir anlatayım size. Şimdi arka yüzünden bir, bir sıra daha burayı anlatmak istiyorum. Arka yüzünden geldiğimde şöyle ipim bu tarafta, ön yüzüne dönüyorum. Şu ilk şeyden, düz olandan bakın. İpim iç kısımda, tığım bu tarafta. Şu iç kısımdan şöyle ipimi tığıma dolayıp kaydırma tekniğiyle çekiyorum bakın. Çektim. Her bir yuvadan her dönüşlerde aldım. Şimdi buradan buna değil şundan kaydırıyorum. Şöyle kaydırıyorum bakın. Bir tane kaydırdım. Tekrar yanındakinden şöyle bir tane daha kaydırdım. Hep bu şekilde yaptım bu kenarları, iki tanesini. Bir de buradan oluyor üç tane. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir tane sık iğnemi hep korudum. on bir tane sık iğnemiz var mevcut olan. Şimdi bakın şurada iki tane düzüm var gördüğünüz gibi. Şurada şu ilk, ilk düzden alıyorum. İki kanadından da bakın buradan iki kanadından da alıyorum. Şöyle kaydırıyorum bakın. Şöyle de göstereyim. Hemen yanındakinden de alıyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Kaydırıyoruz tek kanadından dolamadan.
Ve ilk sıradan buradan tekrar kaydırma yapıyorum. Ve burada ipim kesmiştim ben. Hepsini bu şekilde kaydırma tekniğiyle çantamın etrafını bitireceğim. Bakın bu şekilde. Hepsini kenar kısmını bu şekilde kaydıracağım. İp eklemem lazım. Şu parçamı ekleyeyim. Şuradan alıyorum. Şu kenarlarını yakmayı unutmayın hanımlar. Bunlar sökülüyor. Tekrar buradan ipimi sabitliyorum ve çekiyorum. Bunların ikisini birbirine bağlarım ya da iç kısma doğru çekerim onları. Tekrar buradan iç kısımdan iki kanadından da alıyorum. Bakın iki kanatlarından da alıyorum. Bunun tamamını şuraya kadar geliyorum. Ondan sonra bitirdikten sonra da kapağa geçeceğim. Şimdi şu kenar kısmına geldiğimde burada bir tane daha var düz. Onu da alıyorum. Şimdi hepsini tamamını şöyle kaydırıyorum bakın. Hepsinden alıyorum. Bu şekilde burayı da kenar kısımlarını kenarlamış oluyorum. Tamamını bu şekilde bitirip geliyorum hanımlar. Bu arada hepinizin cumaları mübarek olsun. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin. Evlerinize, hanelerinize ve bereket versin yüceler yücesi Rabbim. Bakın burada on bir tane, on beşte başladık. on bir ile devam ettirdik sık iğnelerimizi. Kenardan da ikişer tane kaydırmalarımız vardı. dört tane. Bir önceki videoma bakarsanız görürsünüz hanımlar. Bakın burada bir tane şöyle ilk başladığım ilmeğim var. Onu da alıyorum. Sık iğnem. Şimdi karşıya geçiyorum. Şuradan alıyorum. Şöyle karşıdan karşıdan artık öbür, öbür yere kadar bitiriyorum bunu.
İç kısmını e, iplerini de temizledim hanımlar. Bakın bu şekilde iç kısmı da çok güzel bir e, şey oldu. Temizlik oldu ve çantamız güzel oldu. Şimdi hanımlar bunu en son anlatacağım. Bunu eklemesini beraber yapacağız. Hepsini. Şimdi çantanızın büyüklüğüne göre ben şu şekilde ayarladım. Bakın çantamı şuradan şu o tam orta yerden yuvadan şu şekilde bunu şöyle kapak getireceğim. Bakın bu şekilde olacak. Tam kapağını buraya orta yuvaya getiriyorum. Zincirimi de ona göre çektim ki şöyle iplerimizi yakmayı unutmayın, söküyor. Şöyle hemen zincirimle başladım. bir, iki, üç, dört, beş. Ben buna yirmi beş zincir çektim. yirmi beş zincir üzerine sık iğnelerimi oluşturdum. Artırmalarını göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıya da çek yapıyorum. yirmi altı. yirmi altının içerisine bir, iki tane trabzan yapıyorum. yirmi altının içi, şey, pardon, yirmi altıya doldurmayacağız. Hemen birer birer trabzanla sıra başına kadar geliyorum. Sıra başında tekrar göstereceğim. Bütün hepsini sık iğne yapıyorum. Zincirlerin hepsini daha da büyük yapabilirsiniz. Çantanızı daha büyük yaptığınızda e, kapağını da daha büyük yapacaksınız. Şimdi sıra başına kadar geliyorum. Sıra başında artırma yapacağız. İlk zincirimin içerisine bir tane battım. İkinci battım. üç, dört ve beş tane içerisine sık iğne doldurdum. Şimdi devam ediyorum karşılıklı olarak. Tamamını sıra başına kadar hepsini batıyorum. Bunların hepsine batacağız şimdi. Şu ipimi de içeriden götüreceğim ki içeride kaybolsun. Şu an ben bunu anlatıyorum sadece.
Sıra başına kadar geliyorum. Sıra başında tekrar göstereceğim. Son zincirim içerisine de battım. Bir zincir çekip buradan artık dönüyorum. Ön yüzünü artık buralarda hep dönüş yaparak öreceğiz. Şimdi artırdığım yere de, yere kadar sık iğnelerimi yapıyorum. Artırdığım yerlerden göstereceğim artık sadece. Burada döne döne artık öreceğiz. Buraya geldiğimde tekrar göstereceğim dönmeyi de. Tamamını arttırdığım yere kadar sık iğne yapıyorum. Arttırdığım yerden bir geriden, bakın burası beş tane artırma yapmıştık. Bir geriden arttırıyorum. yedi tane artırma yapacağız burada. iki, her bir yuvaya iki tane batıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ben sadece artırmalar göstereceğim. Şuraya sıra başına kadar geliyorum. Orada tekrar dönüş göstereceğim. Şimdi artık hepsini tek tek batıyorum. En sona da batıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Artık bunu dediğim gibi döne döne artık yapıyoruz. Şimdi artırdığım yere kadar tekrar hepsini sık iğne olarak örüyorum. Şimdi bu sırada da artıracağız. Bakacağım hemen. bir, iki, üç, üç sıra arttırdıktan sonra bir sıra şey gidiyoruz. Üçüncü sırayı arttıracağız. Arttırmadan örüyoruz. Şimdi burada yedi tane arttırma yapmıştık biliyorsunuz. Şöyle sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ona çıkartıyoruz şimdi. Bir tane daha batıyorum buradan tek. Şöyle sayıyorum. Şöyle bakın.
Yani yedi tane on tane arttırma yapacağız. yedi, sekiz, dokuz. Şöyle geriden geleceğim, pardon. Geri arttırmadan geleceğim. Buradan on tane arttırma yapacağız çünkü. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın buraya geldiğimde beş. beş de bu taraftan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. on tane artırmamı yaptım. Şimdi tek tek hepsini örüyorum. Sıra başına kadar. Sıra başında tekrar dönüp geleceğim. Artırmalar göstereceğim. Burada artırma yapmayacağız artık. Düz olarak öreceğiz bir dahakine. Burada artırma yapmıyoruz hanımlar. Tamamen hepsini üzerine batarak, tek batarak geliyorum. Bu sırada da artırma yapmıyorum. Bakın artırmaları ilk başta çok yaptığım için iki sırada arttırmadan örüyorum. Şey, e, zaten bir sıra arttırıyorum. Bundan sonrasını iki sıra örüyorum. En son zaten bundan sonra bir tane daha art, iki tane daha arttırıyoruz. Ondan sonra bitiyor hanımlar. İki tane arttırdıktan sonra bakın ben bundan sonra şu sıramı arttırdım. bir, iki, üç, dördü, beşi arttırdım sanırım. dördü mü arttırdım sayayım. bir, iki, üç, dört, üçü arttırmışım. dördü arttıracağım. Ondan sonra beşi arttırmada bitiyor arttırmalarımız. Her arttırmadan sonra iki sıra örüyoruz. Düz, hiç arttırmadan. Bundan hariç tekrar on arttırma yapacaksınız. Neyse onu ben şimdi kısa kısa geçip anlatacağım hanımlar. Yani kafanız karışmasın. Ben şimdi hiçbir artırma yapmadan örüyorum. Şu kısa kısa geçeceğim, şuralardan geri döneceğim. Yaptığım için bunu size sadece anlatım için yapıyorum.
Bakın bu şekilde yuvarlak, o kendisi yuvarlaklaşıyor gördüğünüz gibi. Bir sırada arttırdığım yerin üzerinden tekrar arttırıyorum. Bu sefer sayımız daha da fazla, arttırma sayımız fazla olacak. iki, üç, dört, dört. Şuraya kadar sayıyorum. dört, beş, altı, iki tane batıyorum. altı, yedi. Her bir yuvaya iki tane batıyorum. sekiz. Tam orta kısımdan sekiz tane battım. sekiz de bu tarafa batacağım. iki de sekiz de bu tarafa batıp geliyorum hanımlar. iki tane arttırıyoruz. Bu arttırmadan hariç şöyle anlatayım size. Son arttırmam burada. Son arttırmam burada. Son arttırmam burada. Bundan hariç bir tane daha arttırıyoruz. Yani bu arttırmadan sonra iki sıra düz örüyorsunuz. Hiç arttırmadan. Hiç arttırmadan düz örüyorsunuz. Ee, sonraki arttırmadan tekrar arttırmanın üzerinden devam ederek her bir yuvayı arttırarak şuraya kadar geliyorsunuz. Son arttırdığımız yerden son bitirdiğimiz yere kadar arttırıyorsunuz iki iki. Buraya kadar geliyorsunuz. Artık arttırmıyorsunuz. Üzerine üç sıra arttırmadan gidiyorsunuz. Yani e, anlatacağım bu kadar. Onun için aynı gideceği için ben de çok fazla uzatmak istemedim. Artırmalarını düzgün yaparsanız sayılarını o da düzgün düşecektir. Bu şekilde artırılanlar bu şekilde yuvarlak olacak yani. Şimdi ben bu çantamın eklemesine geçeceğim. Şu aparatımı önce bir takayım. Şu aparatlarımızın içinde zaten şey var. Aparatımıza göre çantamıza ekleyeceğim. Şu arka kısımdan şu pardon. Şunu şu şekilde yerleştiriyorum aparatımı arka kısımdan. Şöyle tam göbeğe tersten takıyorum. Şu göbekten önce buraya takalım. Göbekten şöyle ters olmasın. Şunları biraz daha kavuşturuyorum.
Ters olmasın diye. Bu şekilde tam ortalı takıyorum hanımlar bunu. Tam ortalı taktım. Biraz daha aşağıda kaydırabilirsiniz. Ya da ben onu artık sonra kapağa göre ayarlayacağım. Bakacağım durumuna göre. Çok fazla buraya sabitlemeden şu şekilde sabitledim ki kapağına göre ayar çekeceğim çünkü ona. Şimdi bu zaten kolay. Şurada şeyler var bunun. Şu şekilde e, aparatları var onun. Biraz daha açılıyor bunlar. Şöyle tam ortalı. Şöyle kıvırıyorum. Arttırmalarına dikkat ettiğinizde herhangi bir artırmalarda çok fazla sayı kenarlarda üretmediğinizde e, muntazam bir şekilde kapak kısmı olacak. Şimdi bakın tam böyle ortalı yerden bunu biraz geçirmesi problem de tırtıklı olduğu için şöyle bunu şöyle sıktırdığımda onu penseyle güzelce sıktırdığımızda güzel bir şey olacak. Kapak olacak. Bakın bu şekilde. Bakın ben dediğimi <laughs> yukarıya yapmışım. Onu biraz daha aşağıya getireceğim. Ya da bu aparatım büyük geldi buna. Küçük aparat takacağım sonra. Ben ayarlayacağım onu sonra. Şurayı bir önce ekleyelim bunu. Şöyle düz kısmından ekleme yapacağım. Ama ipimi kopartmam gerekiyor uzun bir şekilde. İpimi önce bir kopa keseyim. Yetecek şekilde ipimi keseceğim. Ucunda yakayım. Şimdi çantamın düz kısmı öne gelecek. Şöyle ekleyeceğiz. Önce ben bunu bir çıkartayım. Şimdi hanımlar bunu sık iğne geçeceğiz. Kenar kısmını onu unuttum ben. Şimdi çantamızın tamamı bittiğinde buradan bütün trabzanlarımın içinden sık iğne yapıyorum. Bakın. Ondan sonra eklemesini yapacağız. Dikebilirsiniz de tığla da ekleyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Kafanıza göre, rahatlığınıza göre ayarlayın. Bakın bu şekilde sık iğne yapıyorum. Hepsi, bütün trabzanlarıma batıyorum. Bakın.
En son dönüş yerlerimizi de bu şekilde kapatıyorum. Ondan sonra ekleyeceğim. Şöyle çantamın aparatını şöyle kapatıyorum. Kapattım şu şekilde. Şuraya kadar dikeceğim ben hanımlar. Dikme işlemiyle başlayacağım. Tığla biraz zor olacak çünkü. Şöyle iğnemi bu tarafa alıyorum. Şöyle sıkılıyorum. Bir ilk etaptan bir iğnemi batırayım. Şöyle sabitleme işlemini öyle uygulayalım. Şu şekilde birini bu tarafa, birini de bu tarafa şöyle ortalı bir şekilde getireceğim hanımlar. Bakın, ortalı yapacağız. Kaydırmayacağız. Şimdi ben iğnemi öbür taraftan alıyorum. Şöyle yatırdım bunu buraya. İğnemi şimdi böyle dikmesi de zor bunu birazcık. Ama her güzelin bir zorluğu var maalesef. Dikmesi de zor. Birleştirmede tığda da zor. Her iki taraftan da burayı iyice sabitliyorum. Tabi buradan başladığım için buraya bakalım bir, iki, üçüncüye bir, iki, üçüncüye üçe kadar bunu böyle dikeceğim hanımlar. üçe kadar burada da üçte bıraktık. Şuradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı şuraya kadar getireceğim. Şöyle eşit bir şekilde hepsini dikeceğim hanımlar. Böyle tuttum artık. İğnemiz işte boşluklardan geçmezse o kötü. Geçirdim. Çektim. Bakın. Şimdi diğer boşluğundan alıyorum. Diğer boşluğa geldim. Boşluklardan boşluklardan alarak kaydırmadan dikeceğim hanımlar. Videoda zorlanacağım için videomu durduruyorum. Bu şekilde dikeceksiniz artık.
Şöyle çıt çıtım vardı benim dünkü çantam, evvel günkü çantamdaki gibi çıt çıtımı taktım. Aparatlarıyla beraber takması kolay zaten. Şimdi şu zincirimin aparatını takacağım. Şöyle aparatı kolay bir şekilde takılıyor hanımlar bunlar. Şöyle bakın. Tam ortalı yapıyorum. Şuradan takıyorum. Ortalı bir şekilde yuvalarından geçiriyorum. Ya buradan geçireceğim ya oradan geçti. Zincirimi takıyorum buradan. Şöyle şöyle alt kısımdan tutturuyorum aparatımı. Öbürünü de bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciye takıyoruz. Şunu da bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci. Şöyle açıyorum öncelikle. yedinciden şu şekilde onu da takıyorum ve çantamı bu şekilde bitiriyorum artık. Diğer ucunu da takıyorum. Artık çantamız kullanmaya hazırdır. Çok güzel bir çanta oldu hanımlar. Umarım sizler de beğenir ve yaparsanız. Gördüğünüz gibi harika bir çanta oldu. Hemen ben içine birkaç bir şeyler katayım. İçerisine koydum biraz bir şeyler. Bu böyle tabii kendi kendine de duruyor. Tabii çantamız şu an boş olduğu için biraz durması problem oluyor. Kendi kendine de duruyor hanımlar. Çok güzel bir çanta oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Bakın arka kısmı da bu şekilde. Hepsi eşit oldu. Gördüğünüz gibi. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Eğer ki burada kafanız karışırsa bana yorumlar kısmına yazın ki e, ben bir daha anlatırım size. Eğer tam anlamadığınız yer olursa yazın bana. Yazmanız yeterlidir. Yorumlar kısmından ben size dönüş sağlarım ve e, olmazsa bir daha anlatırım burayı. Şimdilik abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.